İmdat! Kimse yok mu? Çıkarın ya beni buradan, çıkarın. Terminator amca. Burada kaldım ya, burada kaldım. Açlıktan öleceğim. Aman Allah'ım. Ah. Kafes düştü. Halat taşıyamadı galiba. Ah. Ben çok kötüyüm lan. Çok kötüyüm. Aman Allah'ım. Şu halime bak. Aman Allah'ım. Ne olmuş bana? Ne olmuş? Avlanmamız gerek çocuklar. Avlanmamız gerek. Yoksa açlıktan öleceğiz. Bu yağmurlu havada avı nereden bulacağız bilmiyorum. Çocuklar. Duydunuz mu? Bir şangırtı koptu. Şu aşağıdan geldi. Abi orası beyaz ölümün mekanı değil mi? Eğitim verdiği yer. Abi oraya bulaşmayalım. Oğlum ne diyorum size? Oradan şangırtı geldi diyorum. Ne demek bulaşmayalım? Gidip bir bakalım. Bence de bakalım abi. Korkanın çocuğu olmaz demişler. Aynen öyle. Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Bakalım neler oluyor. Kurduz oğlum biz, kurt. Açız. Ve her fırsatı değerlendirmemiz lazım. Bu şangırtı bana bir fırsat sesi gibi geldi. O ne lan? Şuraya bak. Çocuklar. Orada bir kafes var. Ve devrilmiş. Aman Allah'ım. Şşt. Gelin gel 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 gel. Kan kokusunu alıyor musunuz? Bir köpeğin kanı. Ah! Çok fena kan kaybediyorum. Çok fena. Üstüm başım çizilmiş ya. Aman Allah'ım. Çok fena kan kaybediyorum. Ne oldu acaba bana? Yüzümde de bir yanma hissi var. Yüzümü görmek istiyorum. Allah'ım. Allah'ım. Hii. Aman Allah'ım. Yüzümü şu haline bak. Bu ne? Fenom ne olmuş sana? Ne olmuş? Oğlum resmen kendi yüzümü tanıyamıyorum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Terminator amca. Bunlar hep senin yüzünden oldu. Senin yüzünden. Yeteri kadar derdim yokmuş gibi. Dertlerin daha yeni başlıyor Pitbull. Dertlerin daha yeni başlıyor. En büyük derdin biz olacağız biz. Çocuklar. Gelin gel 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 gel. Yaralı bir Pitbull.
Pitbull, seni yiyeceğiz. Ah! Ne diyorsunuz lan siz? Ne diyorsunuz? Siz kimsiniz? Aman Allah'ım. Orman kurtları. Oğlum, bakın benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Defolun gidin. Zaten Terminator amca şu anda fena halde sinirliyim. Sinirimi sizden çıkartırım. Hele oğlum bizden korkmamış gibi görünür. Ulan bu dürzi bizden niye korkmuyor? Ben de anlamadım. Biz kurduz lan, korkunç gelmiyor muyuz sana? Oğlum ben bir pitbull'um. Yaralı olsam da pitbull'um. Bana bakın. Buradan gitmezseniz çok fena başınız belada. Allah Allah. Başımız nasıl beladaymış? Yaralısın. Kan kaybediyorsun ve biz seni boğmaya geldik. Bence burada başı belada olan sensin. Uzak durun. Uzak durun lan. Ben hala bir pitbull'um. Ve çok güçlüyüm, tamam mı? Bana yaklaşırsanız var ya. Terminatör amca ya. Beni ormanda tek başıma bıraktın bu kurtlarla. Üstelik yaralandım. Terminatör amca. Senin ben var ya. Terminatör amca. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında manyak bir bölümü daha geride bırakmıştık. Ve arkadaşlar Venom sonunda hak ettiği cezaya çarptırılmıştı. Beyaz Ölüm'ü öldürmesinin ardından Terminator onu fena bir kafese kap... Ben niye size özet geçiyorum? Oğlum ben bu videoları boşuna mı çekiyorum ya? Hemen sağ üst köşeye gidin, oradan izleyin. Her bölümde diyorum ki özet geçmeyeceğim. Yine özet geçiyorum. İşte ne yapacağınız alışkanlık. Arkadaşlar bugün manyak bir bölümle daha karşınızdayım. Venom'un başına neler gelmiş, neler olmuş hep birlikte onu öğreneceğiz. Bakalım neler olacak. Yoksa Venom bu kurtlara yem mi oluyor? Oradaki iskeletin sebebi o muydu? Neler yaşanıyor? Hangi iskeletten bahsettiğimi bilmeyenler hemen tekrardan sağ üst köşeye bakıyor. Yoksa yani anlamayacak bölümü. Oradan bir izlesin gelsin. <laughs> Hadi izleyip görelim. Eee Pitbull, seni kurtarmaya gelen kimse de yok. Bize teslim olup yemeğimiz olacak mısın? Yoksa seni zorla dövüp yemeğimiz mi yapacağız? Oğlum sizce ben boş hayvan mıyım lan? Beni böyle kanıyor halde gördünüz de yiyebileceğinizi mi sandınız? Lan siz kimse? Aa, gelin lan gel. İlla yaralı bir pitbull'un dişine kan değsin istiyorsunuz. Saldırın çocuklar, saldırın. Bitirin işini. Hadi döversiniz. Aa, aynen aynen döverler. Çok bekle. Bunlar mı beni dövecek lan? Sen niye saldırmıyorsun? Senin tek başına saldırmaya cesaretin mi yok? Ah! Ben beyaz ölümü öldürmüş hayvanım lan. Sizin gibi üç beş tane kurt sürüsünden dayak mı yiyeceğim? Ben Arenalar Kralı Terminator'ın yeğeniyim. Beyaz ölümü öldürmüş hayvan mı? Çocuklar durun. Ee, tamam durduk abi. Zaten mecbur durmak zorundayız. Çünkü arkadaşımızdan üçü pert oldu abi. Bir dakika bir dakika durun. Sen, sen ne dedin? Be- beyaz ölümü öldürmüş hayvan mısın?
Nasıl? İmkansız. Beyaz ölümü kimse yenemez. Ama ben yendim. Doğru duydun. Beyaz ölümün işini bitirdim ve artık o yaşamıyor. İstiyorsanız kanıtlayabilirim. Beyaz ölümün mezarı ileride. Gidin kendi gözlerinizle görün. Bana saldırmanın bedelini canınızla ödeyeceksiniz. Bir dakika bir dakika. Nasıl yani? Gerçekten mi? Bigby gel benimle gel. Sen... Sen şimdi beyaz ölümü mü öldürdüğünü söylüyorsun abi? Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl olabilir? Aman Allah'ım. Gerçekten de mezar var. İnanılır gibi değil. Allah'ım. Bu... Bu gerçekten de beyaz ölümün mezarı mı değil mi? Nereden bileceğim? Belki de öylesine kazılmış bir toprak. Ya da başka bir hayvan gömülü. İnanması bu kadar güç geliyorsa istersen mezarı kazıp çıkartabilirsin. Beyaz ölümü ben yendim. Ve dövüşte onu mağlup ettiğim için artık beyaz ölümün yerine ben geçtim. Anlıyor musunuz? Ben, Venom. Nasıl ya? Bir dakika. Abi, gerçekten bu hırto hayvan beyaz ölümü öldürmüş olabilir mi? Ben inanmıyorum abi. Ben kazıp bakacağım. Oğlum vallahi bana da inandırıcı gelmiyor. Ne yalan söyleyeyim Bigby. Nasıl ya? Sen gerçekten böyle bir şey yaptıysan abi patisi öpülecek hayvansındır. Yani bizim de ne zamandır bir alfamız yoktu. Abi gel başımıza geç. Teşekkürler canım. Sağ ol. İlgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim tek şey şu anda beni bu hale sokan Terminatör amcadan intikam almak. Kendi öz amcamdan. Allah'ım. Çok fena yaralıyım. Ah, ölebilirim. Sen merak etme abi. Şayet buradan beyaz ölüm çıkarsa ben senin ölmene izin vermem. İnanamıyorum. Gerçekten de beyaz bir şey var. Beyaz ölüm. Abi. E, inanamıyorum. Gerçekten de beyaz ölüm. Abi. Bu pitbull beyaz ölümü öldürmüş. Abi inanılır gibi değil. İnanamayacak ne var? Söylemiştim size. Ben mağlup ettim onu. Ben mağlup ettim. Ve artık benim önümde kimse... Devrildi. Abi devrildi. Venom abi devrildi. Görüyorum oğlum, görüyorum. Yardım et, yardım et. Abimizi yuvaya taşıyalım. Aman Allah'ım. Karşımıza böyle bir fırsat on yılda bir gelir. Venom abiyi kaçırmamamız lazım. Bizim sürüyü o yönetmeli. Katılıyorum sana abi, katılıyorum. Venom abi bizim için büyük fırsat. Allah'ım, beyaz ölümü öldüren hayvan bizi ne kadar zengin edebilir var ya. Aklımız hayalimiz almaz abi. Bu bizim için çok büyük bir fırsat. Venom abi liderimiz olmalı. Katılıyorum sana Bigby, katılıyorum. Lakin önce Venom abiyi buradan götürmemiz lazım.
Beyaz ölümü de şöyle ulu orta bir yere koyalım. Kafesin yanına mesela. Çünkü herkes görsün. Beyaz ölümün kafese kapattığı Venom abi onu o kafesten çıkıp paketlemiş. Abi peki sonra tekrardan kafesin içine niye girmiş? Ya da kim sokmuş onu? Duymadın mı oğlum? Amcası yapmış. Yani Venom abinin amcası Beyaz Ölüm'le çalışıyormuştu. Venom abi büyük hayvansın. Bu beyaz ölümü senin kafesin dibine bırakacağız. Seni de alıp gideceğiz buralardan. Abim. Beyaz ölümün cesetlerini akbabalar parçalayacaklar. <laughs> Sadece bir deri bir kemik kalacak. Hmm, Terminatör amca. Beni bırak. Bırak beni. Ha? Neredeyim lan ben? Neredeyim? Ne oluyor lan? Siz... Sizler de kimsiniz? Uyandı abi. Uyandı. Venom abi sonunda uyandı. Venom abi. Abi mağaramıza hoş geldin abi. Burası öyle büyük ve böyle şatafatlı bir mağara değil ama senin sayende olacak abi. Mütevazı evimiz çok büyük olacak. Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun? Ne mağarası, ne büyüğü, ne şatafatı. Ne oluyor lan? Siz kimsiniz? Hatırlamıyor musun abi? Hayatını kurtaran kişileriz ya. Abi seni bulduk ya. Kafesten düşmüştün. Yaralı vaziyetteydin. Bizimle dövüştün. Sonra beyaz ölümü öldürdüğünü söyledin. Mezarını beraber kazdık. Hani onu çıkarttık. Aa, evet. Hatırladım. Siz o kurt sürüsüydünüz. Ne olan? Yemediniz mi beni ha? Ölümden bile korktunuz mu? Ne yemesi abi? Senin gibi yüce bir şahsiyet yenilir mi? Abi sen bizim alfamız olacaksın. Biz bundan sonra senden emir alacağız. Ne diyorsunuz oğlum? Ne alfası? Ne emir alması? Ben kurt değilim ki. Olsun abi. Köpekler içinde kurtlardan gelmedir diyorlar. Yani soyunuz bize dayanıyormuş. Abi vallahi bizden çıkmışsınız ama bizden güçlü olmuşsunuz. Venom abi emrindeyiz abi. Ne istersen yaparız. Lütfen bize liderlik et. Nasıl yani? Size alfalık etmemi mi istiyorsunuz? Köpek olmama rağmen. Oğlum bir dakika lan. Venom. Bu aradığım fırsat olabilir. Terminatör amcandan intikam almak için bunları niye kullanmıyorsun ki? Bunlar kendilerini kullandırtmak istiyorlar. Ne diyorsun abi? Alfamız olur musun abi? Abi senin kadar güçlü bir köpek görmedik biz. Olurum tabii. Niye olmayayım? Zaten bunun için buralara geldim. Ben beyaz ölümü dövmüş hayvan olarak bütün bu ormanların kralıyım. Bundan böyle kendimi bütün ormanların kralı Venom olarak ilan ediyorum. Söyleyin bakayım ben kimim? Sen bütün ormanların kralı Venom'sun abi. Venom. Bütün ormanların kralı Venom çok yaşa. Bütün ormanların kralı Venom. Aynen öyle.
Bütün ormanların kralı Venom. Oğlum. Acayip derecede güçlendim lan. Dayak yerken bile güçleniyorum. Terminator amca, beni kafese kapatmanın bedelini çok ağır ödeyeceksin. Çok ağır. Venom, Venom. Oğlum. Nasıl olur böyle bir şey ya? Nasıl olur? Kaos. Kaos, bunu Terminator'a ödetmeliyiz. Ödetmeliyiz. Ödeteceğiz Ponza. Ödeteceğiz, merak etme. Herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Öyle ya. İşte abicim. Burada yatıyor. Rahmetli Beyaz Ölüm. Abicim. Maalesef ki Beyaz Ölüm'ü buraya defnettik. Ve, ve çok kötü bir şekilde can verdi. Bu kadar büyük bir hayvanın Venom kadar basit bir hayvanın ölmesi kabul edilebilir gibi değil. Anlıyor musunuz? Oğlum sen hasta mısın Terminator? Venom bizim kanımızdı lan. Venom nerede? Venom! Venom neredesin? Venom! Nerede bu hayvan? Ponza? Kaos? Venom nerede? Çıkarttınız mı Venom'u? İşte kafes burada. Venom. Venom nerede? Ay beyaz Pitbull Jack. Beyaz Pitbull Jack. Venom. Venom yok. Ölmüş. Ne? Nasıl ölmüş? Ne demek ölmüş? Nasıl ne demek ölmüş baba? Görmüyor musun? Orada kemikleri var. Kafes düşmüş. Oğlum yaralanmış ve ölmüş. Muhtemelen de parçalayıcı avcılar onu parçalayıp yemişler. Hepsi Terminator'un yüzünden. Ney benim yüzümden onu ya? Ne olmuş burada abiciğim? Lan? Venom? Venom nerede oğlum? Lan? Kafesi kırıp kaçmış. O ne ya? Üstelik... Üstelik Beyaz Ölüm. Dostum Beyaz Ölüm'ün kemiklerini koymuş buraya. Ne? Beyaz Ölüm'ün kemiklerini mi koy... Ne diyorsun sen Terminator? Hem oğlumu öldürüyorsun hem de kemiklerinin başına saygısızlık mı yapıyorsun? O ne ya? Ne saçmalıyorsun abicim sen? Ne saçmalıyorsun? Bu kemikler Venom'un değil, Beyaz Ölüm'ün. Kokusuna baksana. Beyaz Ölüm'ün kokusu bu. Venom. Nasıl kaçtın lan buradan? Nasıl? O ne ya? Duyuyor musunuz? Kurtların ulumasını duyuyor musunuz ailem? Sadece duysak iyi Terminator. Şuraya bakın. Orada kocaman bir kurt sürüsü var. Aman Allah'ım. Buraya iniyorlar. Sana çok güzel olmayan bir haberim var abiciğim. Durum burada da farklı değil. O ne ya? Kurt sürüsü etrafımızı sarıyor. Ne? Durum orada da mı farklı değil? Ne oluyor lan? Ne oluyor Terminator? Nereden geliyor lan bu kurtlar? Biliyordum.
Terminator amcanın geleceğinden emindim. Bigby, Atılgan, sakın ama sakın siyah ve böyle alevli desenli olan köpeğe dokunmasınlar, tamam mı? O iki pitbull benim annem ve babam. Geriye kalan herkesi dövebilirler. Olur abi, şimdi uluyarak söylerim. Lakin abi, madem sadece Terminator'u dövmek istiyorsun, beyazları niye dövdürüyorsun bize? Çünkü onlar da Terminator amcamın yanında saf tutacaklardır. Onlar asla haklı kim, ne oldu umursamazlar. Varsa yoksa Terminatörleridir onların. Ama bugün bu kadar büyük bir kurt sürüsüyle karşı karşıya kaldıklarında Terminatörlerinin onu koruyamayacağını görecek ailem. Ve sadece Terminator amcayı gözlerinin önünde kafese kapatacağım. Ve Terminator amca bana yaptıklarının bedelini ödemiş olacak. <laughs> Bittin sen Terminator. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün bomba bir bölümü daha geride bıraktık. Ve Venom'un bir önceki bölümde neler yaşadığını hep birlikte öğrendik. Arkadaşlar Venom ölmemiş. Aksine Terminator'un bu cezası Venom'u daha da güçlendirecek bir kapıyı açmış ve Venom ormandaki kurtların başına geçerek tüm ormanların kralı olmuş ve şimdi gördüğünüz gibi toplayabildiği bütün kurtları topladı ve ailesinin etrafını sardı. Arkadaşlar resmen etrafımız bir ateş çemberi. Terminator ve ailesi bu çemberin içinden sağ çıkabilecek mi? Ne diyorsunuz? Yoksa Pitbull ailesinin sonu mu geliyor? Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu zamana kadar bu kadar büyük bir köpek sürüsüyle daha önceden hiç karşılaşmamıştık. Ne diyorsunuz? Sizce ailemiz başa çıkabilir mi? Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Rahat ol, rahat ol. Yapacağım. Lakin kendime güvenim tam. Senin otobüse de öyle. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. üç yüz, dört yüz, güzel. beş yüzü görür mü? beş yüz. Yavaş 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 yavaş. Hadi biraz daha, biraz daha. Trollface. Aşağı uçacağız. Uçmayacağız, uçmayacağız, uçmayacağız. Gayet kararlı gidiyoruz. Gayet kararlı. Güzel böyle, güzel. Hadi altı yüz, hadi. Trollface. Kesin uçacağız. Trollface. Sakin sakin sakin. Uçmayacağız, uçmayacağız. beş yüz elli. Hadi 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 hadi. Trollface. Tarih cesurları yazar. altı yüz. altı yüz. Trollface. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. sekiz yüz. dokuz yüz. Hadi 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 hadi. Bir. <laughs> Oo!